Yolun başındayken programına hepiniz hoş geldiniz. Herkese merhaba. Heyecanlı bekleyiş devam ediyor. Aslında geri sayım başladı diyebiliriz LYS için. Sayılı günler kala biz de üniversiteleri daha yakından tanımanız için Türkiye'nin dört bir yanındaki üniversiteleri programımıza davet ediyoruz. Bugün ilk bölümde Ankara'ya uzanacağız. Atılım Üniversitesi'nden değerli bir konuğum var. İlerleyen dakikalarda özellikle sağlık alanında tercih yapmak isteyen arkadaşlar kaçırmayın. Hem lisans hem ön lisans programlarında yeni bölümler açıldı. Bir Üniversitesi Rektörüyle bu bölümleri konuşacağız. Evet, Profesör Doktor Abdurrahim Özgenoğlu, Atılım Üniversitesi Rektörü. Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Merhaba Görkem Hanım, hoş bulduk. Hoş bulduk.
Yine bir heyecanlı süreçte bir aradayız.
Evet, evet.
Siz de heyecanlısınız. Biz de programlarımızın gün sayısı da artacak. Yakında her gün sesleneceğiz arkadaşlara. Şimdi şöyle baktığım zaman yeni açılan çok sayıda üniversite oldu. Yani hatta Ankara'daki Vakıf Üniversitesi sayısı da onu geçti.
Tabii.
Atılım Üniversitesi biraz yol almış üniversitelerimizden oldu bu durumda. 19 yılı geride bırakan üniversite olarak şimdi dönüp baktığımızda hani böyle bir konumlandırmasını merak ediyorum. Kimi üniversiteler bazı alanlara sahip çıktı, işte araştırma üniversitesiyiz. Kimi diyor ki biz girişimci üniversiteyiz. Atılım Üniversitesi bu tabloda kendini nerede görüyor?
Aslına bakarsanız Atılım Üniversitesi'nin kendini nerede gördüğünden önce biraz Atılım Üniversitesi'nin bu 19 yıllık geçmişine bakalım. Biz 19 yılda ne yaptık? Kısaca onu özetleyeyim isterseniz. Şimdi Atılım Üniversitesi biliyorsunuz bir kampüs üniversitesi, bir vakıf üniversitesi. Ankara'da İncek'te şey yapılıyor, kampüsü bulunuyor. 250 dönüm arazi üzerinde bir kampüsü içindeyiz. Şimdi biz 19 yıl içinde 5 fakülte açtık, 2 yüksek okul açtık ve bunlara bağlı 40 bölüm şey yaptık, eğitim veriyor şu anda. Ayrıca hani lisansüstü eğitimle ilgili olarak kısaca onu söyleyeyim. 2 enstitümüz var.
Hı hı.
Bu Sosyal Bilimler Enstitüsü ve Fen Bilimleri Enstitüsü olmak üzere. Bu iki enstitümüzde 25 yüksek lisans ve 6 doktora programımız var. Doktora programları da çok önemli. Hani belki şu anda LYS'ye girecek öğrencilerimiz açısından önemli değil gibi görünebilir ama bence bu üniversitelerin araştırma kapasitesini gösteriyor.
Tabii.
Size Atılım Üniversitesi kendini nerede konumlandırıyor diye sorduğunuz zaman biz bir araştırma üniversitesi olmak üzere 2007 yılından beri şey yapıyoruz.
Hı.
Bir çaba içindeyiz.
Hı.
Bununla ilgili çeşitli programlarımız var. Araştırmaya, Ar-Ge'ye destek veren programlarımız var.
Hatta bu fikrinizin, bu adımınızın bir yansıması şu an bizim masamızda duruyor.
Evet, yani
Tablet üretmeye başladınız. Aslında başladınız demeyelim, bir süredir bunu yapıyorsunuz.
yapıyoruz. 2012 yılında başladık biz. 2012 yılında bu ilk tabletimizi ürettik biz. Bu tabletimizde. 2012 yılı bizim şeyimizde. 15. kuruluş yılımızdı.
Hı hı.
Bu tabletlerin 2013 yılında ise bunu ürettik biz.
Hı hı.
Bu biraz daha farklı. Klavyesi var, aksesuarları var. 2014 yılında da bunu biraz daha küçülttük biz.
Bunları niye üretiyoruz? Satışa sunulmuyor.
Bunlar
Öğrencilerinizle paylaşıyorsunuz.
satışa sunulmuyor.
Hı hı.
Buradaki amacımız şu: biz öğrencilerimize uygulamalı eğitim yaptırıyoruz. Bunun iddiasındayız ve bunu ciddi olarak yürütüyoruz. Uygulamalı eğitimin parçası gibi düşünebiliriz biz bunu.
Hı hı.
Bu tabletleri biz tasarlıyoruz ve bunlarla ilgili olarak işte anakartı olsun, ekranı olsun bizim tasarladığımız çerçevede parçalar alınıyor ve üniversitemizde yine öğrenciler tarafından bunlar monte ediliyor. Montajlar üniversitemizde yapılıyor. Ve testleri de yine üniversitemizde yapılıyor. Biz bunları henüz pazarlama şeyinde değiliz. Zaten her biri birer tane falan üretiliyor. O bakımdan buradaki amacımız aslında çocuklar, öğrencilerimizin uygulamalı eğitimi birebir yaşamaları.
Sayı da az zaten.
Çünkü şey yapıyorlar, bunlar birebir bu parçaları bir araya getiriyorlar ve bunları daha sonra test ediyorlar. İşte yazılımlarını şey yapıyorlar, gömüyorlar sisteme.
Hı hı.
Dolayısıyla uygulamalı eğitim aslında bizim en büyük özelliğimiz diyebilirim ben.
Yani sadece tüketmeyin, üretin vesaire diyoruz. Bunu okurken yerinde, bölümünde deneyimleme şansı sunuyorsunuz. Her fakülte, bölüm, meslek yüksekokulu için geçerli mi bulunan?
Tabii bu sadece işin bir parçası uygulamalı eğitimin.
Hı hı.
Bir de tabii şeylerimiz var. Laboratuvarda yürütülen eğitimlerimizin büyük bir kısmı özellikle mühendislik fakültesi için söyleyebilirim onu.
Hı hı.
Ayrıca staj şeylerimiz var. Yaz aylarında öğrencilerimiz mühendislik fakültesinde, sosyal bilimlerle ilgili olarak işletme fakültemizde, psikoloji bölümünde staj şeyleri var, imkanları var öğrencilerimiz açısından. Dolayısıyla uygulamalı eğitimin her boyutuyla ilgileniyoruz biz. Bunu onun bir parçası olarak görebiliriz diye düşünüyorum.
Şimdi Araştırma Üniversitesi vurgusu yaptık. Peki Ankara'ya gelecek bir öğrenci şu anda Vakıf Üniversitesi sayısı kaç? 70'i buldu mu? 70.
Vakıf üniversiteleri sayısı 76 tane, 76.
76 mı oldu? Tamam.
Evet, buna şeyleri katmıyorum ama vakıflarda meslek yüksek okulları var.
Onları katmadan bu sayıyı veriyoruz.
Onları katmadan 76 üniversite var şu anda.
Hı hı. Yani 200'e yaklaştı genel üniversite sayısı baktığımızda %93 toplam üniversite.
193'te toplam üniversitemiz var.
Şimdi Ankara'da da bir hayli üniversite sayısı arttı. Yani hani öğrenci şehri diyebiliriz Ankara'ya, çoktan derdik de bunu iyice artmaya devam etti. Yani onu geçti değil mi?
Tabii ondan fazla. Şu anda eğitim veren 10 üniversite var, Vakıf Üniversitesi.
Ondan fazla vakıf üniversitesi. Hı hı.
2 üniversitede kuruldu ama henüz öğrenci almadılar.
Şimdi bu durumda öğrenciler hani Ankara'da öğrenci olmakla ilgili biraz fikir sahibiler aslında ama hem de gelecekler orada İncek'te okuyacaklar. Biraz bununla ilgili bilgi verir misiniz adaylara?
Zaten siz de ifade ettiniz. Ankara gerçekten bir üniversite şehri diyebiliriz, kenti diyebiliriz. Çünkü hani niye üniversite kenti diye şey yapacak olursak Ankara'da ulaşım nispeten kolay. Yani son yıllarda biraz İstanbul'a benzemeye başladık ama yine de çok çok rahat Ankara'da ulaşım.
Hı hı.
Sessiz sakin bir ortam var.
Hı hı.
Ucuz bir kent ona bakarsak. Şeyler var, kütüphaneler var, işte şey var, Milli Kütüphane Ankara'da, her üniversitenin, büyük üniversitelerin kütüphaneleri var, devlet üniversitelerinin.
Hı hı.
Kendi üniversitemizin de bizzat kütüphanesi var. Dolayısıyla Ankara'da eğitim almak aslında bir ayrıcalık diye düşünüyoruz. Özellikle Atılım için bu böyle. Çünkü Atılım İncek'te kampüsü, sessiz sakin bir ortam orası. Dolayısıyla çok rahat ve şey bir ortam orası. Eğitim alınabilecek her türlü özelliğe sahip bir ortam orası.
Peki yeni açılan bölümler var mı diye soracağım ama aklıma bir de şu takılıyor. Oldu biraz tıp fakültesi için YÖK'e başvurmuştunuz. Ondan bir haber var mı? Yakında açılacak tıp fakültesi diye müjde verebiliyor musunuz? Yoksa hala bekleme safhasında mı?
Şu anda bekleme safhasındayız ama geçtiğimiz hafta, yani bir hafta 10 gün önce YÖK Başkanımız üniversitemizi ziyaret etti. Sayın Yekta Saraç hocamız. O zaman kendisine tekrar hatırlattık. Hocam dedik, bizim tıp fakültemiz 3,5 yıldır şey yapıyor, beklemede.
Bekliyor. Hı hı.
Umuyorum ben önümüzdeki günlerde müjdeli bir haber alacağız orada tıp fakültesi.
Hazırlıklarınız tamam mı yani hani öncesindeki?
Tabii tabii biz her şeyi yaptık. Hatta öyle ki bizim bu tıp fakültesiyle ilgili Türk-Japon Sağlık Vakfı ile bir protokolümüz var. Onlarla birlikte yapacağız. Ayrıca Amerika'da bizim bir kardeş üniversitemiz var, Incarnate Word. Onların da kardeş vakıflarının 41 tane şeyleri var, hastaneleri var dünyanın değişik yerlerinde.
Hı hı.
Onlarla işbirliği yapacağız. Dolayısıyla biz bunu uluslararası işbirlikleriyle yürütmeyi düşünüyoruz. Yerimiz hazır. Biz kabul edilir edilmez YÖK tarafından hemen faaliyetlerimizi başlatacağız.
Peki kabul edilen yeni programlar var mı bu sene öğrencilere duyurabileceğimiz?
Tabii bu sene iki yeni program açtık. Bunlardan bir tanesi maliye bölümü. Maliye bölümü İşletme Fakültesi altında bir bölüm olarak öğrencilerini alacak bu sene.
Hı hı.
Bir de pilotaj bölümümüz var. Pilotaj bölümümüzde Sivil Havacılık Yüksekokulu altında 4. bölüm olarak hizmet verecek.
Hı hı.
Öğrenci alacağız oraya da.
Şimdi ilk kurulduğu zamanlarda bazı vakıf üniversitelerinde, bazı devlet üniversitelerinden ağırlıklı öğretim üyesi kadrosu oluşuyordu. Atılımda da siz de ODTÜ kökenli bir hocamızsınız, maden mühendisliği.
Evet, doğru.
Böyle bir Orta Doğu Teknik Üniversitesi hocalarının, değil mi, sıkça adı geçiyordu. Şimdi bu oran yavaş yavaş, çünkü siz yüksek lisans, doktora düzeyinde de programları açtınız.
Doğru.
Yani mesela kendi akademisyenini yetiştirmeye başladı mı? 19 yıllık bir üniversitede şöyle örnekler var mı? Geldi bize öğrenciydi, şimdi oldu doçent falan gibi.
Var tabii.
Var mı öyle örnekler?
Bununla ve biz bunu çok yakından takip ediyoruz ki yani hatırımda kaldığı kadar o istatistiklerde vermeye çalışayım ben. Mesela en son söylediğiniz konuya bir örnek verebilirim. Bizde araştırma görevlisi olarak başlayan bir hocamız bundan işte 17-18 yıl önce doktorasını bitirdi, yardımcı doçent oldu.
Evet.
Doçent oldu ve yaklaşık 1,5-2 sene önce de profesör oldu. Yani bizde araştırma görevlisi olarak Akademik kadromuza giren bir hocamız profesör olarak şu anda faaliyetlerine devam ettiriyor, akademik faaliyetlerini. Bununla ilgili hemen şey vereyim. Mesela doktorasını bitirdikten sonra biliyorsunuz yardım doçentliği görevlendirmesi oluyor.
Evet.
Bu şekilde 57 yükseltme yaptık biz. 35 yardım doçent hocamıza doçent oldu. Biliyorsunuz doçentlik Üniversitesi Kurulu tarafından şey yapılan bir ünvan.
Evet.
Dolayısıyla hani oradan geçiyor olay. Bir de doçent olarak 11 hocamıza profesör yaptık. Dolayısıyla bunlar tabii bizim için önemli. Akademik kadrolarımızı yetiştirme anlamında önemli. İşte 6 tane doktora programından bahsettim.
Bunlar aslında aday için de önemli olmalı. Sanki çok uzak bir şeymiş gibi geliyor ama değil. Bir üniversitenin vizyonunu anlaması açısından da önemli olabilir.
Evet.
Çünkü hani böyle sektöre insan yetiştiren kurumlar değildir üniversiteler. Yani üniversiteler bilim insanı olmaya da teşvik etmeli. Bu anlamda ben bu doktora programlarını ve sonraki süreçte bu verdiğiniz rakamları önemsemelerini rica ediyorum.
Katılıyorum. Çok doğru ifade ettiniz. Doktora programları çok önemli. Bir de tabii doktora programlarının şu özelliği var Görkem Hanım. Biraz önce söyledim, biz araştırma üniversitesi olmak yolunda ciddi adımlar atıyoruz dedim. Araştırmada doktora öğrencileri tarafından yapılır genellikle. Dolayısıyla doktora eğitiminin ve doktora programının büyük katkısı oluyor bu Ar-Ge'ye, araştırmaya faaliyetlerine. O bakımdan biz araştırma Ar-Ge yapan bir üniversite olduğumuzu şey yapıyoruz. O yönde ciddi adımlar attığımızı söylüyoruz. Ve bizim farklılığımız da burada. Tabii şey de var, hani sadece onunla da yetinmiyoruz biz. Girişimcilik konusunda ciddi adımlarımız var. Projeler alıyoruz KOSGEB'ten, TÜBİTAK'tan. Aslında girişimciliğimiz bizim ta 2003 yılına kadar dayanır. Ve biz şunu söylüyoruz, nasıl iş bulurum değil, nasıl iş kurarım. Yani girişimci olarak öğrencilerimizi yetiştirdiğimiz zaman kendi kendi işlerini kurmalarını istiyoruz. Ciddi anlamda da bu tür şeylerimiz var, geri dönüşlerimiz var, evet.
Teşvik ediyorsunuz. Aslında burada artık biraz çıktıları görmeye başladık. İlk söylediğiniz yıllarda işte biz kendi işini, iş arayan değil kendi işini kuran dediniz.
Nasıl iş bulurum değil, nasıl iş kurarım.
Mesela bunun farklı versiyonlarını çok çeşitli üniversitelerden duymuştuk.
<laughs>
Ama zaman içerisinde işte bu dediğiniz gibi bir takım teşvikler alınıyor TÜBİTAK projesi için.
Doğru.
Bir teknoloji transfer ofisiyle ilgili değil mi? Bir sıralamalar yapıldı. Orada üniversiteler çıktı.
Doğru.
Hani bir takım çıktılar üzerinden artık bunu okumaya başladık. Bir ara çünkü slogan olmuştu. Üniversite sanayi işbirliği işte falan gibi böyle afilli afilli cümleler.
Ama o konu da gerçekten de çok önemli ama üniversite sanayi işbirliği.
Evet ama hani ne kadar yapılabiliyor, ne kadar üniversite bu dediğini uygulayabiliyor biz sonuçlarıyla görmeye başladık aslında.
Evet. Ve ben şunu söylüyorum aslında, diyorum ki un var, şeker var, yağ var. Ama bunu helva helva yapmamız gerekir diyorum.
Üniversite bunun çabasında şu anda. Sanayiyle işbirliklerimizi şey yaparak, artırarak devam ettirmek istiyoruz. Zaten Teknoloji Transfer Ofisi dediğimiz şeyi de, ofisi de biz işte geçtiğimiz Aralık ayı itibariyle destek aldık TÜBİTAK'tan. Biliyorsunuz girişimci ve yenilikçi üniversite endeksleri var. Bunun Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı TÜBİTAK'la geliştirdiği bir sistem.
Evet.
Biz son 2014 yılının başvurusunda bu endekse giren 50 üniversiteden birisiydik ve 17. olduk biz bu şeyde. 17. olduk ve Teknoloji Transfer Ofisi desteğini aldık biz TÜBİTAK'tan. Şu anda bu ofis tam şeyle çalışıyor, kapasiteyle çalışıyor ve sanayiyle olan işbirliklerimizi ciddi anlamda şey yapacaktır diye düşünüyorum. Ve buradan bir takım patentler çıkacak, fikri mülkiyetler oluşacak.
Evet.
Zaten bizim 2009-2010 yıllarından itibaren şey yapmakta olan bir de metal şekillendirme mükemmeliyet merkezimiz var. Bu merkezde aslında bir anlamda sanayiyle bizim arayüzümüz. Sanayiye Ar-Ge konusunda destek vermek üzere kurulmuş bir merkez. Buraya şu ana kadar Kalkınma Bakanlığı'ndan gelen destekle birlikte 32 milyon TL'lik bir yatırım yapıldı. Şu anda 3. faz içinde başvurumuz var bu merkeze. Dolayısıyla TEKMER'imiz var, Teknoloji Geliştirme Merkezimiz var. Orada bizim mezunlarımızın kurduğu şirketler şey yapıyor şu anda, faaliyetlerini yürütüyorlar KOSGEB desteğiyle. Dolayısıyla üniversite bu yönde ciddi çabalar gösteriyor. Ve bunun meyvelerini de şeyde alıyoruz. Belki onu da kısaca söylemekte fayda var. Üniversiteleri değerlendiren şeyler var biliyorsunuz.
Sıralamalar var.
Sıralamalar var. Üniversite sıralama sistem.
Farklı parametrelere göre farklı sıralamalar var.
Farklı parametreye göre. Burada ama daha çok yayın ve araştırmaya bakıyorlar tabii.
Hı hı.
Burada da ciddi şeylerimiz var, yerlerimiz var, sıralamalardaki yerlerimiz. Çok iyi. Belki örnek vermek gerekirse şey yapıyoruz. Hani genel bir örnek vermek gerekirse Türkiye'deki 76 Vakıf Üniversitesi dedim ben. Bu sıralamalarda biz ilk onun içindeyiz her zaman. Dolayısıyla orada öyle bir yerimiz var. İşte 193 üniversite var dedim. Bunların içinde de efendim?
Aday baksın mı bunlara? Yani aday baksın, üniversite hayali kuran ve şu anda sınava girecek aday. Yani bir üniversitenin sıralaması nerede diye baksın mı? O kriterlerinden biri olsun mu?
Bence bakmaları gerekir.
Hı hı.
Adayların mutlaka üniversitenin performansı nedir diye bakmaları gerekir ki bu performansı hem ulusal düzeyde hem de uluslararası düzeyde ölçen kurumlar var.
Hı hı.
Türkiye'de de URAP var biliyorsunuz.
Aynen, o Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin değil mi?
ODTÜ'de Enformatik Enstitüsü'nde geliştirilen bir sistem.
Geliştirilen bir sistem.
Bu hem dünya sıralamaları yapıyor hem Türkiye'deki üniversiteleri sıralıyor. İşte bir de Webometrics diye bir sistem var.
Webometrics var. Evet.
Mesela o dünyadaki 20 bin üzerindeki üniversiteyi sıralıyor.
Hı hı.
Biz bu sıralamalarda ilk %10'un içindeyiz. Yani dünya ölçeğinde de ilk %10'un içindeyiz.
Evet.
Dolayısıyla ben adaylara onu çok salık veriyorum ve üniversiteleri öyle değerlendirsinler istiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. Ne güzel bu fırsatı verdiniz bize. Biz de kısaca üniversitemizi tanıtmış olduk böylece.
Ankara'ya selamlarımızı iletin lütfen.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum efendim.
Şimdi kısa bir ara veriyoruz. Aranın ardından az önce de söylediğim gibi özellikle sağlık alanında, ki biliyorum çok fazla sayıda sağlık alanıyla ilgilenen, tercih edecek olan aday var. Bizlere elektronik postalarınızı da gönderiyorsunuz. Biraz bu konuyu aslında masaya yatıracağız. Birin Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Adnan Yüksel'le. Birazdan buradayız.
Kavram Yayınları'nın sunduğu Yolun Başındayken.